Arnavutköy'de çalışır haldeki beton mikserini temizlerken içine düşerek hayatını kaybeden sürücünün kimliği belli oldu. Olay saat 22.15 sıralarında Arnavutköy Yavuz Selim Mahallesi Seyban Mehmet Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 34 NK 5116 plakalı beton mikseri sürücüsü Ahmet Çakır, mikserini hortumunu temizlemek için aracı yol kenarına park etti. Sürücü Çakar temizlik yaptığı sırada çalışır vaziyetteki mikserin hortumundan içeri düştü. Feci şekilde hayatını kaybeden sürücünün vücudu parçalandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Çakır'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.